Herkese merhaba arkadaşlar. PES Mobil Mekanı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar baştan söyleyeyim. Bu bir PES videosu değil arkadaşlar. Ben bu videoda kendimi tanıtacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben PES videoları çekiyorum. Kanalımı da tanıtacağım biraz sizlere. Daha önce hiç kendimi ve kanalımı tanıtmamıştım. Yani biraz ufacık bahsetmiş olabilirim. Ama bugün detaylı bir anlatımla, genel bir anlatımla kanalımda neler çekeceğimi kendime anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle kendimden bahsedeyim arkadaşlar. İsmim Talat, soyadım Gümüş. Muğla'da yaşıyorum arkadaşlar. 14 yaşındayım. Kanalımdan bahsedeyim biraz. Kanalımda arkadaşlar PES videoları çekiyorum. Yani PES mobil videoları. Konusu olarak Player of the Week'ten, Club Selection'lardan top açılımı. Yani ikon hariç her yerden top açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Player of the Week olsun, Club Selection olsun. Onların hepsinden top açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Haftada 2-3 kere top açılım videosu geliyor kanala. Maç videoları çekiyorum arkadaşlar. Ondan sonra maçlarda güzel challenge videoları gelecek. Sonra oyuncu analizleri videoları gelecek. Yani kanalımda PES ile ilgili her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Top açılımından tutun, nokta nokta mesela çalım nasıl yapılır gibi videolar, eğitici videolar atmaya çalışacağım. Dediğim gibi haftada 3 kere top açılım videosu atıyorum kanala. Her şeyden top açılım yapıyoruz. Maç videoları falan geliyor kanala. Yani böyle zaten açıklama kısmında da bulabilirsiniz kanalımızın konusunu. Evet, böyle kısa bir video oldu arkadaşlar. Başka ne diyebilirim? Ha, sizlere teşekkür edeyim arkadaşlar. 22 abone olmuşuz cidden. Çok teşekkür ederim. İnşallah abone sayımız daha da iyi rakamlara gelir. Evet arkadaşlar, böyle bir bilgilendirme videosu yaptım. Kendimle ilgili, kanalımla ilgili. İnşallah beni tanıdığınızda sevinmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.